Son dönemde yaşadığı sağlık sorunları ile gündeme gelen ünlü sanatçı Serdar Ortaç MS hastalığına yakalanmıştı ve yıllar içindeki değişimini yayınlayan Serdar Ortaç sevenlerini derinden üzdü. Karabiberim şarkısıyla kariyerinde zirveyi gören Serdar Ortaç, Türk pop müziğinin en sevilen isimlerinden biri olmayı başardı. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç son zamanlarında şarkıları ile değil mücadele ettiği MS hastalığı, alkol sorunları ve kumar borçları ve sosyal medyada açtığı canlı yayınlarla adından sıkça söz ettiriyor. Eski günlerine dönmek için çaba sarf eden Serdar Ortaç, TikTok hesabımı kapatmışlar. Abi sanki namus suçu işledim. Ben de Instagram'a geldim. Bugün 23. günüm bitti. İçkiyi ve sigarayı aynı anda bıraktım şeklinde konuşmuştu. Serdar Ortaç TikTok hesabının ardından Instagram'ı aktif olarak kullanmaya başladı. Pişmanım her gün yaptığım hatalarıma sözlerinin geçtiği Pişmanım şarkısıyla yıllar içindeki değişimini paylaşan Serdar Ortaç bir yandan bizleri eskiye götürürken bir yandan da son haliyle sevenlerini derinden üzdü. Serdar Ortaç paylaşım yaptıktan sonra gözyaşlarına boğuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.